Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde iki tane kitap bitirdim. Hatta üçüncüyü bitirmek üzereyim. Ee, hemen onlardan bahsedeceğim. Bu iki kitap benim Kindle'dan okuduğum kitaplardı. Bu da Kindle'ım. Ben bu kitapları çok böyle ya denk geldi yani, yorumu vesairesi falan baktım. Çok mükemmel bulduğum kitaplar mı, işte nasıl çok hani merak içinde miydim falan derseniz, çok merak içinde olduğum böyle vay ne acaba falan dediğim kitaplar değildi. Sadece ilgimi çekti ve yorumlarda sürekli bir işte kitabın girişinde yazarın uyarısı var falan, işte gerçekten şöyle böyle falan, yani bir aşırılık söz konusu olduğu için acaba nedir diye bir psikolojiye girdim. Neyse tamam, şu an açmaya çalışıyorum. Açınca kapaklarını göstereceğim ya da şu sağa sola bir yere koyarım. Ee, her neyse, bu iki kitaplık bir seri, devamı yoktur diye düşünüyorum. Yani ben devamına denk gelmedim. Öyle bir duyum da almadım. Ee, Adeline'ın Peşinde ve Adeline'ı Avlamak diye Lapis yayınlarından yanlış hatırlamıyorsam çıkan iki kitap. Ee, kitapların girişinde yazarın bu kitapların işte cinsellik, şiddet açısından ee, bazı kişileri rahatsız edebilecek seviyelerde olduğu ve bu tarz konular sizi rahatsız ediyorsa e, yani buna katlanamayacaksınız. Yani bu tarz şeylerden hoşlanmıyorsanız kitabı bırakmanız ve okumamanızla ilgili bir uyarı var. Ee, bunlar kısa kısa böyle üç yüz küsür sayfalık falan kitaplar yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ben bunları bayağı hızlı şekilde okudum. Ee, ikinci kitabı çok ciddiye alarak okumadım açık söylemek gerekirse. Hemen ilk kitabın konusundan kısaca size bahsedeceğim. Ee, Adeline'ın peşinde de kızın adı ne diyecektim? Kızın adı tabii ki Adeline. Ee, Adeline adında bir yazar, e, kadın karakterimiz var. Yaşını şu an hatırlamıyorum. yirmilerinin sonlarında falan olabilir. Böyle yirmi yedi yirmi sekiz falan olabilir. Emin değilim. Ee, ortası da olabilir. Ne, yani net hatırlamıyorum. İşte böyle tarçın rengi saçlı, tarçın rengi gözlü, güzeller güzel, böyle mükemmel, süper falan harika bir kız yani, çok güzelmiş belli ki. Çirkin baş karakter gördünüz mü? Ben görmedim. Ee, her neyse, öyle bir kadın karakterimiz. Kitabın bayağı başlangıcında bunun bir imza günü var. İmza gününe de bir beyefendi giriyor içeriye ve kızı gördüğü anda diyor ki aman Allah'ım inanmıyorum, hayatımda hiç kadın görmedim, ne kadar mükemmel bir kadın. Bence bu benim olmalı diyor. Ve bunu mecazen demiyor, yani gerçekten diyor. Bu kadın benim olmalı diyor. Ve kadının peşine düşüyor. Yani şey düşüyor böyle, yani hakkındaki her şeyi öğreniyor, evini buluyor, işte camının önünde kadını izliyor, evine giriyor falan böyle, yani aşırılık tap noktası, tamam mı? Bu arada ben bu kitapla ilgili spoiler garanti vereceğim. Ee, kitabı okumanızı tavsiye ediyor muyum derseniz bence vakit kaybetmeyin. Yani daha iyi şeyler bulursunuz. Ee, ama hala okuma fikriniz varsa Spoiler vereceğim için bu sizi rahatsız ediyorsa izlemeyin. Rahatsız etmiyorsa videonun devamına, çünkü bence bayağı eğleneceğiz. Ee, işte kadını evine giriyor, takip ediyor ve şey, e, kadın karakterimiz de büyük annesinden, daha doğrusu büyük büyük annesinden kalma böyle malikane falan gibi şey bir yerde oturuyor, böyle izde. Ondan sonra malikane de şey böyle hani onarıma ihtiyacı olan, işte perili falan böyle manyak bir ruh şeyi falan da var. Yani kitabın böyle bir fantastik yönü var mı diye sorarsanız normalde fantastik yönü olan, işte ağırlığı bu yönde giden bir kitap değil ama evde ruhlar olduğunu da katmak istemiş yazar. Ne gereği vardı bilmiyorum. Her neyse. Öyle bir evde kalıyor, bu tek başına kalıyor. İşte orayı restore ettiriyor, orada yaşıyor, bir yandan kitap yazıyor. Siz böyle detayları görmüyorsunuz ama yani kitap yazıyor işte falan diye arada söylüyor bize. Bunun sadece yakın bir tane arkadaşı var. Başka hiç arkadaşı da yok. Ee, sürekli o kızı görüyoruz falan. Ve işte peşine takılan sapığı var. Kızın malikanedeki olayı, malikanenin işte o büyük annesini falan kız çok seviyor. Ondan sonra yani kızın anneannesi değil, annesinin, kızın annesinin anneannesi, yani bunun büyük büyük anneannesinin günlüklerini buluyor kız evde. Günlükleri okumaya başlıyor ve günlüklerde kadın sürekli olarak işte kendisini de böyle camdan izleyen biri olduğunu, işte onu tanımak istediğini, işte kendisinde ilgi, şehvet, ondan sonra heyecan duyguları uyandırdığını, işte gizemli şeyden etkilendiğini falan filan. Kadın böyle şeylerden bahsediyor. Kadın bir yandan evli de, yani kocam da var, nasıl açıklayacağım falan. Günlükte bunları falan yazıyor böyle. Kız da bunları okuyor falan. Bir yandan da diyor ki büyük büyük anneannemin işte şeysi varmış, benim de bir takipçim var. Hmm, işte kesin kötü falan, kesin kötü biri falan diye böyle kendine açıklamalar getirmeye çalışıyor. Yani adamın bunun evine girmesi, her yere güller bırakması falan yeterince açıklayıcı değil anormallik konusunda. Günlükten oradaki adamın kötü olduğuna dair bir işaret alacak ve diyecek ki yani benim de takipçim kesin kötü biri diyecek. Adam bunun evine giriyor. Ee, kıza bildiğiniz yani tecavüz artık bu. Yani başka bir şey diyemiyorum. Ediyor. Ve kız işte başta bunu kendine yediremese de çeşitli açıklamalar buluyor ve adamı yanında güvende hissettiğine falan dair. Yani böyle abuk subuk e, yerlere gidiyor konu. E, bunları cinsellikle, işte şiddetle vesaireyle falan aranız psikolojik olarak normal seviyede değilse, yani yanlışı doğruyu ayırt edemiyorsanız böyle bir kitap sizin psikolojinizi bozar. Kitabı okumaya devam ediyoruz falan ve kız böyle kendisine açıklamalar bulup bir yandan büyük annesinin günlüğünü okuyup falan filan böyle heriften kaçıyor gibi de bir yandan da şey yani elinde böyle şeyle reçel bıçağıyla falan adamı kovalamaya falan triplerine giriyor bir şeyler, sanki ne kadar işe yarayacaksa. Adamın da dediğim gibi gizemli bir havası var. Bir yandan da onun gözünden bir şeyler görüyoruz. İşte şey diyor, kendisinin işte dünyadaki iyilik için işte bu kadın ticareti ve işte pedofili e, örgütleri için Bir düşman olduğu, onlarla savaşan, işte böyle dünya barışı falan kafasında biri olduğundan falan bahsediyor ama bunlardan sadece bahsediyor. Şey diyor, yani bir örgütüm var, mükemmel bir örgüt. Her yere elimiz kolumuz uzanıyor. Yapamadığımız hiçbir şey yok diyor ama siz buna dair hiçbir işaret görmüyorsunuz. Yani örgütte bir o adam var. Bir de sürekli kulaklığından konuştuğu bir herif var. Başka hiçbir üye görmüyorsunuz siz ama dünyanın her yerine yayılan çok geniş çaplı bir örgüt yani. Yazar her şeyle ilgili şey demiş, yani süper bir örgüt demiş. Siz de diyorsunuz ki nasıl süper ya falan demeyin. Süper diyor. Öyledir diyorsunuz ve sorgulamıyorsunuz. Yani yazarın beklentisi bu yönde. Çünkü hiçbir konuyla ilgili bir detay vermemiş, konuyu genişletmemiş, karakterleri derinlik katmamış falan, böyle abuk subuk bir noktadayız yani kitapta. Ya belli zaten kitabın başlangıcından adam manyak da olsa, işte sapık da olsa vesaire falan bunların bir ilişkisi olacak zaten, onu biliyorsunuz. Ee, o ilişki noktasında konu tamamen seks. Sevişiyorlar. Yani evde sevişiyor, arabada sevişiyorlar, dışarıda sevişiyorlar, davette, tuvalette sevişiyorlar, öyle sevişiyorlar, böyle se- Yani yeter. Şimdi ben üç yüz sayfa niye seks sahnesi okuyayım ki yani? Ne gerek var? Biz böyle çeşit çeşit kılavuz gibi bunu, hani seks kılavuzu kaç pozisyon vardı falan böyle okuyalım o zaman. Yani ne gerek var ki başka bir sürü safsata yazmaya? Öyle yapmış yazar sağ olsun. İlk kitapta işte kızın adamdan bir sürü kaçma şeyleri, yani kaçma da değil, istemem yan cebime koy yapıyor. İşte sen kötü bir adamsın ama beni de kendine çok çekiyorsun falan. Kızın böyle bir saçma şey arzusu var. İşte kovalanmaktan hoşlanıyor. E, acı çektirilmekten hoşlanıyor. Hem böyle şey çok sinirlenmiştim falan diyor ama bir yandan da bu onu şey yapıyor böyle, nasıl diyeyim, e, tahrik ediyor falan gibi böyle bir saçma bir gidişat var falan. Yaşadıkları işte ülkedeki varlıklı ve makam sahibi tiplerin işte aslında bu pedofili şeylerine ve kadın ticaretine falan düşkün oldukları, o örgütlerin içinde oldukları, oralara para yedirdikleri vesaire falan gibi şeyler var. Erkek karakterimiz olan sapık Zeyd de bunlara karşı savaşıyor. Kız da diyor ki yani e, çocuk ticareti vesaire falan bunlara karşı savaşıyor ama bana ta- beni taciz ediyor. Yani biraz çelişkili ama bilmiyorum, kendimi yanında çok güvende hissediyorum diyor. Biz de diyoruz ki geri zekalı mısın kızım diyoruz. E, ikinci kitapta ilk kitabın sonunda kızı kaçırıyorlar, tamam mı? Şeyler kaçırıyor, bu pedofili, cinsel bilmem falan filan abiler kaçırıyorlar. Onlarda da kaç adam var derseniz beş kişiler toplamda. Yani ülkenin bütün kademelerine yayılmışlar. Çok paralı insanlar ama beş kişi görüyoruz biz orada. Yani Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin falan gibi. Başka hiç kimse yok. Yani e, yazar ihtiyacı olduğu kadar adam yapmış. Onları da böyle hani Yani sahnesi olunca girip oynuyor ve çıkıyor sonra adam ne oldu, nesi var, kim, necidir, nedir falan hiç onları bilmiyorsunuz. Hiçbir detay görmüyorsunuz. Çünkü ihtiyacımız yok ona. Ee, o detayları vermek yerine yazar iki ana karakteri daha fazla seks sahnesi yazıyor. Yetmiyormuş gibi okuduğumuz kısımlar. Birlikte bir zaman geçirmişlikleri yok, bir şey paylaşmışlıkları yok. Hani biri ötekine en sevdiğin renk ne dese sevişirken fark etmedim bilmiyorum. Yani çok önemli de değil zaten falan diyecek. Yani birinci kitabın sonunda kızın peşinde bu örgütten birileri olduğunu öğreniyoruz. Erkek de diyor ki yani ben seni koruyacağım, kollayacağım, hep arkandayım, yanındayım, zart zurt falan filan diyor. Adam bunu dedi ya, belli koruyamayacak. Yani yazar yoksa niye böyle bir şey desin? Kızı kaçırıyorlar. Kitabın mantıklı olan kısmı kızın bu kaçırıldığı noktada yaşadığı olaylar. Çünkü mesela bu işte dark romance, mafya kitapları vesairede falan filan şey olur ya, iyi kalpli kız kaçırılır ama başına hiçbir şey gelmez. Şimdi bu hikaye böyle bir şey yok. Yani kötü adamlar hiçbir zaman o cici gel sen burada otur biz sana hiçbir şey yapmayalım. Birazdan da yakalanırız zaten. Sonuçta senin başına bir şey gelmemesi gerekiyor falan. Böyle olmaz, tamam mı? Ağzına sıçarlar o kızın. Yani ee, filmlerde ve kitaplarda kötü adamlar iyi adamı yakal- yakalıyorlar ya. İşte pislik seni elime geçirdim öldüreceğim falan filan. Oradaki o tatavayı kesip vursa hikaye bitecek zaten, tamam mı? Adam kazanacak. Kötü adamlar çeneleri düşük olduğu için ve vakit kaybettikleri için her zaman kaybediyorlar. Biz gidelim kitapta sayfalarca bu sefer kızın işte orada sürekli işkence görmesi, tecavüze uğraması, zart tut falan filan bunları okuyoruz. Bunlar bayağı böyle okuyucuyu rahatsız edecek boyuta geliyor. Hani o kadar detaylı böyle işkence sahneleri, şeyler falan filan yazılıyordu. Bunları da okuyorsunuz. Ben bir noktada şey okudum artık yani. Ya tamam çok işkence etmiş. En çok onlar işkence etmiş falan diye okudum. Çünkü bir yere de varmıyor. Yani aynı sahnelerin tekrarı. Yani kurguya bir şey katmıyorlar. İşte vay bak görüyor musun bu da böyle falan demiyorsunuz. Yani işte vakit geçiyor orada. Vallahi çok çok çileler çekiyor hmm, falan incinmişsin diyorsun yani okuyup. Öyle okuyoruz okuyoruz falan. İlk kitapta süper bir örgütü olan, her yere eli kolu uzanan, mükemmel yetenekli, yakışıklı, kaslı, becerikli erkeğimiz Zek de bu kitapta bir haltı beceremiyor. Kızı bir türlü kurtaramıyor. Yani bir aksilikler bir aksilikler inanamazsınız. Sonra kızı kurtaracağı noktada ne oluyor biliyor musunuz? Kız kendisi zaten kaçıyor adamlardan. Sen böyle bir herifsin. Bütün dünyaya örgüt kurmuşsun. Bunların hepsine savaş açmışsın. Bari kendi kız arkadaşını kurtarabil değil mi yani? Kız zaten kendi kaçıyor. Bu da onu buluyor falan. Diyor ki aa kaçtın mı sen? Aa gel gel.
Sana gerek yoktu, kız zaten biraz daha gelse taksi bulup eve binip gelecekti yani. Çok lazım değildi senin hamlen ama kız bir anda açık böyle ağlıyor falan, işte başıma gelenler, dokanmasın kimse bana, canım sıkkın falan filan diyor. Böyle beş on sayfa sonra falan da şey e, bu örgütlere savaş açmaya karar veriyor ya da dövüş falan yapıyor böyle. Bir anda çok süper mükemmel bir ninjaya dönüşüyor falan. Kitabın elle tutulur hiçbir yanı yok. Kesinlikle. E, genel olarak şey yapacak olursak benim rahatsız olduğum noktalar ne? E, bir kere çok sapkın bir konu var. Bunun daha iyi işlenebileceği noktalar olabilir miydi? Olabilirdi. Yani e, işte bir malikane gizemli, karamsar bir ortam, yazar kız vesaire falan bir takipçisi var. İşte günlükler var. Paranormal işte ruh muh falan bir şey katmışsın böyle. Çok başka şekilde anlatılabilirdi o. İki kitap boyunca olan olayları düşündüğünüz zaman bir gizem unsuru var ve hikayeyi böyle belli bir yere kadar tahammül etmenize tek sebep olan işte şey, hani ne olacak acaba diyor olmak. Karakterlerle ilgili hiçbir detay yok, ana karakterlerle ilgili. Zaten iki kitap sürüyor ama karakter sayısı çok kısıtlı ve hani belli insanlar var. Onların da yaptığı belli şeyler var. Onun dışında da ne oldukları hiç önemli değil. Ondan sonra çocuğun işte emrinde koca bir örgüt var. Süper mükemmel, her yere yayılmışlar. Çok iyi iş beceriyorlar falan filan. Örgütle ilgili hiçbir detay yok. Yani nasıl çalışırlar, ne yaparlar, elleri kolları nereye uzanır, bunun maddi kaynağı ne? Ondan sonracığıma işte ne bileyim kötü adamlar işte devletin zart zurtlarına falan yayılmış. Bunların nesi var, neresi, neresi yok, nerelere yayılmışlar, ne yani örgütün bir şeyi bile yok yani, bir ortam işte girdik şöyle bir yer böyle falan, öyle bir şey yok yani. Hiçbir şey yok örgütte. Bir örgüt var. Ortada böyle olaylar dönüyor. Çocuklar kaçırılıyor, bilmem ne oluyor falan. İşte kızın başına bir şeyler geliyor ana karakterin. Polis yok, medya yok. Ondan sonra kız çok ünlü yazar zart surt falan, kimse demiyor nedir necidir falan filan. Kimse bunu sorgulamıyor falan. Çünkü hani şey var ya, kötü adamlar çok nüfuslu ya, engel oluyorlar buna falan. O yüzden bu şey de ortadan kalkıyor. Hani işin medyatik, polis vesaire, yani bir kalabalık güruhun bunu sorguladığı noktayı da yazar yazmak istememiş. Onu da işte böyle bir çare bulmuş. Yani onlar da yok çünkü şundan yok diye böyle bir şey sallamış. Kitabın genelinde de zaten isteyerek cinsel ilişki ve istemeyerek cinsel ilişki olarak sürekli cinsel ilişki okuyoruz. Öyle de bitiyor zaten. Genel olarak bu tip kitaplarla ilgili söyleyeceğim şöyle bir durum var. Beni en çok hayal kırıklığına uğratan şey o zaten. Yani kitabın iyi bir kurgusu, iyi bir içeriği varken ya da potansiyeli varken böyle harcanıyor olması yazardan kaynaklı olarak. Ee, bir kitabın iyi olması için süper bir konusu olması yeterli değil. Yani çok iyi bir konu bulup onu hiç işleyemeyebilirsiniz ki yazarların çoğunun yaptığı şeylerden bir tanesi bu.
Çok iyi bir içerik buluyorlar mesela. Çok yaratıcı bir fikirleri oluyor ve ben bazen şey diyorum. Oha ya, ben yazsam nasıl yazardım acaba? Nasıl ilerletirdim bu konuyu? Çok iyi konu değil mi? Nasıl aklına gelmiş falan diyorum mesela. Ee, şimdi yazarın öyle bir konuyu bulduktan sonrasında yapması gereken çok fazla şey var. Ee, karakter derinliği katmak gibi, yani karakterlerin bütün detayları, işte dış görünüşleri, duygusal ruh halleri, ondan sonra içlerindeki o psikolojik çelişkileri vesaireleri falan, bunlar okuyucuyu işin içine çeken ve duyguyu size geçiren, kendinizi o karakterin yerine koymanızı sağlayacak detaylar ve hani o detayları aldığınız zaman karakter gerçekçilik kazanıyor. Yani şimdi bu yapılmadığı zaman okuyucuya geçirme mevzusunda sınıfta kalıyorsunuz. Onun dışında mekanlar, gruplar, işte okullar vesaireler falan, yani daha kalabalık e, güruhlar olarak baktığınız zaman bunların yüzeysel işte falancı sınıfı. Ya öyle değil yani, orada insanlar yazılması gerekiyor. İşte onlarla ilgili belli başlı özellikler belirtilmesi gerekiyor. Ortamların detaylandırılması gerekiyor ki okuyucu işte o ortamları, o insanları falan filan böyle etrafında hmm, şöyle böyle falan diye canlandırsın. Böyle şeyler de olmadığı zaman bu sefer o üç boyutu kazanmıyor hikaye. Yani iki tane karakter var, öyle takılıyorlar falan oluyorsunuz. Çünkü çevre ortamı yok sizde. Yan karakterler detaylandırılmadığı zaman bu sefer karakterlerin, ana karakterlerin ilişkileri karşı tarafa geçmiyor. Ee, vesaire vesaire vesaire. Yani bu tip kitaplarda, bu tip yazarların işte e, sınıfta kaldıkları noktalarda falan ben sinirleniyorum. Bu kitapla ilgili de sinirlendim. Yapacak bir şey yok. Ben sizin adınıza sinirlendim. Siz boşunuza vakit kaybetmeyin. Siz boşuna vakit kaybetmeyin. Ee, şimdiki kitabım da Gothikana, Runix'in Martı yayınlarından çıkan bir kitap. Ben bu kitabı çok uygun fiyata aldım. Hatta şurasını da çantamda delmişim. Siyah kalemle boyayıp kapattım. Biraz görünce moralim bozuluyor. Çok sinir olurum böyle şeyler ama yapacak bir şey yok. Ee, kitabı daha dün okumaya başladım ve bu gece bitecek. Bayağı hızlı ilerledim. Bayağı akıcı gidiyor ve bayağı hoşuma gitti. Bu videodan sonra yüksek ihtimal bu kitabın videosunu paylaşırım. Ayrıca bu yazarın başka bir serisini de keşfettim. İngilizce olarak kitapları var bende. Onu da okumaya başlamak istiyorum ama ne zaman olur, nasıl olur, okuyabilir miyim onu bilmiyorum. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoda bahsettiğim Gothikana da olabilir. Diğer işte Adeline'ın peşinde Adeline'ı avlamak vesaire falan da olabilir. Onlarla ilgili bir yorumunuz, fikriniz, merakınız, düşünceniz falan varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Açıklamalar kısmında yazılı olarak yorumlarımın da linkini bulabilirsiniz. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.